Git şimdi bu adrese, kurtar çocuğunu, kimseye bir şey olmaz.
Kazanmanın tüm kurallarını biliyorum. Ama tüm kuralların canı cehenneme diyorum.
Acele etseniz iyi olur. Yarım saatiniz var.
Baksana kartına.
Cengiz? Can yanında mı?
Yanımda. Çıkışa geliyoruz. Arkadan girdim aldım şipşak. Gerçi Eyşan'ın yazısı biraz zor okunuyordu. Ama Can burada. Yanımda, güvende.
Oğlumu tehlikeye atacağımı mı sandın?
Kenan Birkan. Kaybettin.
Sizi mahvedeceğim. Biliyorsunuz değil mi? Un ufak edeceğim hepinizi.
Kimse kimseye bir şey yapmayacak Ali. Yeter bu aptal oyunlarınız, cinayetleriniz, silahlarınız. Oğluma gelmeden bitsin. Yeter. Kimseye bir şey olmayacak.
Duydunuz mu? Mahvedeceğim sizi.
Bekliyoruz.
Bekleyin.
Anne.
Mert nerede?
Eve gitmiştir.
Ezel. Bu sefer iyiler kazandı değil mi lan?